Girişimcilik dışarıdan görüldüğü kadar şatafatlı, şaşalı, işte dışarıdan görüldüğü kadar pembe bir dünya mı? Sadece 3-5 paket yapıp kahvemizi alıp bir kafede oturarak girişimci olabiliyor muyuz? Ya da 3-5 saatimizi ayırarak ne yapabiliriz? Bu videoda bunları konuşmak istiyorum. Bu videoda bunları tartışalım istiyorum. Hemen videoya başlayalım. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Yepyeni bir video ile karşındayım. Bu kanalda girişimciliği, e-ticareti, dijital pazarlama süreçlerini ve tabii ki sizlerle tecrübelerimi paylaşıyorum. Bugünkü konumuzsa aslında size böyle birkaç videodur anlattığım, aktarmaya çalıştığım şu girişimcilik furyası. Yani girişimcilik furyasından kastım ne? Bizim ülkemizde son yıllarda hep böyle sanki herkes girişimci olmak zorunda, sanki herkes iş kurmak zorunda gibi işte beyaz yakalı olmanın, mavi yakalı olmanın ne kadar kötü kaka bir şey olduğunu aktaran bir furya var. Ve işte birçok seminerde, eğitimde vesaire bunlar aktarılıyor. Ama bugün geldiğimiz noktada, bugün yüzlerce danışanım vardır. Yüzlerce insanla konuşmuşumdur, yüzlerce insanla eğitim planlaması yapmışızdır, yüzlerce insanla iş kurmuşuzdur. Ve gördüğüm nokta şu aslında. Herkes girişimci olmak isteyebilir ama herkes girişimci olamaz. Girişimcilik herkes için uygun bir seçenek değil. Yani iş kurmak dışarıdan çok şaşalı görünse de herkes için uygun bir alan değil arkadaşlar. Çünkü bugün size başkasının işi için 6'da kalkıp işte 8'de işte olmak, bu büyük şehirler için konuşuyorum. 8'de işte olmak, akşama kadar çalışmak vesaire çok ağır geliyor olabilir. Ama kendi işinizi kurduğunuzda sizin bu çalışma süreniz günde ortalama neredeyse 17-18 saate, bazı günler 20 saate kadar çıkacak. Ve her şeyle çok mücadele edeceksiniz. Her şeyle kendiniz mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Eğer çok büyük bir sermayeniz yoksa, yani böyle işte bir sürü personel tutup her şeyi böyle ilk başta ayıracak bilmem ne falan, hani böyle bir sermayeniz yoksa elinizde de ilk başta her şeyle siz uğraşacaksınız. Yeri de siz temizleyeceksiniz. E-ticaret, hani bu kanalda genelde e-ticaret falan konuştuğumuz için işte bir e-ticaret firmasıysanız paket yapacaksınız, kargo ile uğraşacaksınız, müşteri hizmetleriyle uğraşacaksınız vesaire. Bunlar çok zor konular. Yani dışarıdan çok basit gibi görünebilir ama o iş yükü büyüdükçe, işler arttıkça, paketler işte vesaire böyle büyüdükçe Yani özellikle e-ticaret müşterisi gerçekten çok vicdansız, gerçekten çok acımasız. Bunu direkt söylüyorum. Lütfen hani beni yanlış anlamayın ama gerçekten e-ticaret müşterisi böyledir. Sanki sürekli birileri onları dolandırıyormuş hissiyle yaklaşıyorlar. Ya bu konuda da hani haklı değiller diyemem. Haklılar ama abi herkes de sizi dolandırmaya uğraşmıyor. Yani buradan e-ticaret müşterilerine de seslenmiş olalım denk gelirlerse ki hepimiz bir e-ticaret müşterisiyiz. Hani evet çok sıkıntılı firmalar var ama herkes de bizi dolandırmaya çalışmıyor. Yani e-ticaret müşterilerinin hepsinin potansiyel olarak sizi bir dolandırıcı şeyinde gördüğünü de göreceksiniz arkadaşlar. Yani belki bu sizin çok onurunuzu kıracak, belki çok sinirleneceksiniz vesaire ama maalesef e-ticaret müşterilerinin böyle bir tutumu var. Hele ki pazar yeri müşterileri, yani pazar yeri müşterileri, yani pazar yerleri müşterilere taptığı için özellikle burada satış yapmak isteyen, burada satış yapmak üzerine bir şeyler yapmak isteyen insanlar için oldukça zor. Yani müşteri alıyor, keyfi ben bunu istemiyorum kardeşim diyor. Bedelini sen ödüyorsun abi. Şimdi senin ne günahın var, ne suçun var. Hani böyle durumlara hazırlıklı olman lazım. Böyle durumlar için kendine bir nasıl diyeyim, bir motivasyon kaynağı bulman lazım yani. Bu konuları atlayarak e-ticaret yapmak isteyenler, bu konuları atlayarak bir girişim projesi yapmak isteyenler aslında birkaç ayın sonunda ben başarısız oluyorum, ben bu işi yapamıyorum, bu iş bana göre değil, lan lanet olsun Allah belasını versin böyle işin falan dedikleri çok oluyor arkadaşlar. Yani e-ticaret, ya girişimcilik başlı başına bir kriz yönetmek aslında. Neden böyle söylüyorum? Yani en basitinden bir kalem bile üretmeye kalksanız birçok aşaması var ve bu aşamaların hepsini siz yapamazsınız. Dolayısıyla dışarıdan işte kalemin ham maddesini tedarik etmeniz lazım. Bazı işleri fasona vermeniz lazım. İşte bazı kimyasalların gelmesi lazım. Bazı böyle bir sürü sizin ürün gamınıza göre birçok tedarikçiyle ve birçok insanla muhatap olmanız gerekiyor ve bu insanların hepsinin birçok sorununu göreceksiniz. İşte ürünü gönderiyorum diyecek, göndermeyecek, kargoda kaybolacak, o aksayacak, bu aksayacak, kimyasalı bulamayacaksın. İşte ötekinin ham maddesini bulamayacaksın. Bir ürün alıyorsan gideceksin, tedarikçide o ürün kalmayacak, şöyleydi böyleydi falan. Yüzlerce krizi belki de bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde yönetmek zorunda kalacaksın. Yani eğer böyle krizleri yönetmeye hazır değilsen, bu tarz işlerde tecrüben yoksa hiç bu taraflara bulaşmamalısın. Belki de mavi yakalı olmak, beyaz yakalı olmak, bir şirketin ikinci, üçüncü adamı olmak, belki bir imalat hattının işte şefi olmak, bir imalat hattının ekip lideri olmak belki çok daha sana göre bir alan. Belki az kazanacaksın. Belki o az kazancının yanında Ek gelirler elde etmek için işte farklı çalışmalar yapabilirsin. Ne bileyim dışarıya hani kendi uzmanlık alanınla ilgili farklı farklı hizmetler verebilirsin. Farklı farklı hizmetler sunabilirsin. Hani tamamen girişimci olmak yerine belki diyorum ya hani bugün mesela bir e-ticaret şirketinin kurucusu olmak yerine o şirketin ikinci adamı olmak, genel müdürü olmak, genel müdür yardımcısı olmak falan gibi konumlar belki çok daha sana göre. Belki sadece bir operasyonu idare etmek, işte tedarik sürecini uzmanına bırakmak, işte bula bula hani kurumsal şirketleri düşünün. Hani buralarda görev yapmak belki çok daha sana göre bir şey. Çünkü yani o girişimcilik sürecinin evet tamamı bu kadar zor olmayacak ama ilk o 5-10 yıl kan ter gözyaşı abi. Yani bugün bunları yapmak kolay olsa emin olun herkes girişimciliği başarabilirdi. Emin olun herkes girişimci olabilirdi. Yani bugün işte bir ürün alıp satmak girişimcilik değil bunlar. Yani bir şeyler üretmek zorundasınız, yeni bir şeyler ortaya koymak zorundasınız ve bugün içinde bulunduğumuz sistem, bugün içinde bulunduğumuz dünya bunu oldukça zorlaştırıyor. Bunu oldukça hani zaten hayatı zor girişimcilerin, bunu daha da çekilmez bir hale getiriyor. Bu durumlara hazır olmanız lazım. Bu videoyu ben içinizi karartmak için söylemiyorum ama hani o sürekli böyle girişimcilik çok güzel bir şey, işte iş kurmak çok güzel bir şey diyen insanları tamam onları da dinleyin ama işin bu tarafını da bilin. Belki 10 yıl sonra çok rahat ereceksin. Belki o hayallerindeki işte lüks arabalar, işte lüks evler, daha rahat bir hayat ve bu belki olacak başarılı olabilirsen. Ama bu olana kadar çok fazlaca nasıl diyeyim, örseleneceksin, törpüleneceksin, değişeceksin, yontulacaksın. Yani o iş hayatının içindeki stres seni değiştirecek ve sen bu stresle boğuşmak zorunda kalacaksın. Ya bugün mesela e-ticaret yapanlar için kargo ayrı bir stres ya. 15 yıldır, 20 yıldır neredeyse benim her gün kargo ile ilgili bir stresim vardır. Bir Allah'ın günü yok yani. Kargo ile ilgili sıkıntı yaşamadığımız, kargo ile ilgili sürekli bir stres yaşamadığımız, bir krizi yönetmek zorunda kalmadığımız bir Allah'ın günü yok. Yok yani. Ve hani şunu da söyleyeyim. Girişimcilik serüvenine çıkarken birilerinin sana yardım edeceğini düşünüyorsan, birilerinin senin yanında olacağını, işte kargonun sana kolaylık sağlayacağını, eşinin dostunun sana kolaylık sağlayacağını, sana destek olacağını, işte pazar yerleriyle iyi geçinip de farklı hayallerin varsa bu hayallere de hiç kapılma. Çünkü O büyüme aşamasında herkes bir kere tık tık kafana vurmaya çalışacak. Herkes yapacak bunu, emin ol. Etrafındaki herkes, hani bu anneni babanı işte bunları ayrı tutuyorum ama hani o destek beklediğin insanların aslında senin için hiçbir şey yapmadığını. Mesela kargoyla aran iyidir, işte atıyorum günde 50 kargo veriyorsundur. Düşünüyorsundur ya nazım geçer, şöyle yaparım böyle yaparım. Ama sana bir kere destek olurlar. İki kere destek olurlar. İki kere sorununu çözerler. Üçüncü de çözmezler. Kendilerini düşünürler. Emin olun. Mesela ben kargodan yana çok dertliyim. Ya kargo personeli şöyle düşünüyor. Abi diyor, ben bu 50 kargoyu da girsem zaten aynı maaşı alıyorum. 100 kargo da girsem aynı maaşı alıyorum diyor. Senin o gecikmeye düşen kargon, müşteriyle ilgili yaşadığın sıkıntı, müşteriyle ilgili yaşadığın kriz, o kargo personelinin ya da kargonun hiç umurunda değil, emin ol. Çünkü onlar için bir şey değişmiyor yani. Sen kargo getirmişsin, getirmemişsin. İşte mesela özellikle büyük şehirlerde acente sahipleriyle iş yapıyorsanız, işte mesela X kargonun acente sahibiyle iş yapıyorsanız, evet eliniz biraz daha hani güçlü olabiliyor aranız iyiyse mesela acente sahibiyle. Ama onun dışında böyle kargo personeliyle muhatapsanız kargo personelinin umurunda değilsiniz. Yani siz şuradaki bir yolda yürüyen bir insansınız kargo personeli için. Hani yazılım konusuna da değineyim, videoyu böyle toparlayalım. E-ticaret tarafında özellikle yazılımlar, işte altyapı çözümleri vesaire. Buralarda mesela bir kriz. Kriz abi, yani buralarda bir kriz. İstediğiniz yazılımı kullanın. Hepsinde bir kriz yaşarsınız. Hepsinde bir sorun yaşarsınız. Mutlaka yaşarsınız. Yani irtibat, diyalog kurduğunuz insanlarla sorun yaşayabilirsiniz. Altyapı ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Hani anlatmak istediğim nokta, buraların hepsine hazır olmanız lazım. Buraların hepsini göğüsleyebilecek motivasyona, mücadele gücüne hazır olmanız lazım. Ya da demelisiniz ki hani ben evet bir şirketin ikinci adamı olmak, üçüncü, beşinci adamı olmak, bir birimin amiri olmak belki daha bana göre. Hani içinde bulunduğunuz o işi bırakmadan e-ticareti deneyimlemeniz, bu süreçleri ufak ufak deneyimlemeniz ve karar vermeniz gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum, asla mevcut akarınızı, mevcut nakit akarınızı bırakıp da hiç bilmediğiniz bir alanda pat diye bir iş yapmayın. Bana onlarca mesaj geliyor. Abi ben butik açmak istiyorum. Şöyle bakıyorum. Hiç tecrüben var mı diyorum. Yok diyor. Abi yani ya git bir tekstil firmasında çalış. Bir mağazada çalış. Mağazacılığı öğren. Kumaşı öğren. Deseni öğren. Rengi öğren. Mesela tekstilde nefti diye bir renk var. Fuşya diye bir renk var. İşte bilmem ne çiçeği diye bir renk var. Yani buraları bir tecrübe et. Bir kumaş kokusunu al. Ondan sonra bu işleri yapmaya başla. Hiç bilmediğin bir işte ne kadar başarılı olabilirsin? Ne kadar tecrübe... Ya o tecrübeyi kazanmak için yıllarını vermen lazım ve birçok da para harcaman lazım. Yani eğer çok paran varsa yaka yaka gideceğim diyorsan o paraları, bir şey diyemem ben bunun için. Ama Lütfen tecrüben olmayan işlerde ya iyi bir hani yol göstericin, iyi bir akıl hocan olmalı, sana önderlik edecek biri olmalı ya da bu işlerde tecrübe edinmelisin. Bu işlerde tecrübe kazanmak zorundasın. Velhasıl kelam şöyle toparlayayım. Kedilerin kanadı olsaydı serçelerin nesli tükenirdi. Yani kedilerin görevi onlara verilmiş. İşte bizim insanlar olarak farklı bir görevimiz var. Bulunduğumuz şirkette bir görevimiz var. İşte yapabileceğimiz bir potansiyelimiz var. Bu potansiyelin dışına çıkmak istediğimiz zaman zorlanmaya ve mental olarak yorulmaya, fiziki olarak yorulmaya başlarız. Hayat bizim için çekilmez olmaya başlar. O yüzden hani kendi uzmanlık alanımızda bir şeyler yapmak, kendi uzmanlık alanımızda bildiğimiz alanda bir şeyler yapmak çok daha kıymetli. Hani işte girişimcilik çok güzelmiş, işte beyaz yakalı iki arkadaş işi bırakalım gidelim kafe açalım işletelim falan. Buralar çok tehlikeli alanlar, ben hep söylüyorum. Ya da işte gidelim e-ticaret yapalım falan. Buralar çok tehlikeli alanlar. Başınıza çok büyük dertler alabilirsiniz. Çok büyük sıkıntılarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu işleri tekrar tekrar düşünerek, iyi düşünerek hareket edin lütfen. Ve şunu da aktarayım. Bundan 5 yıl sonra ya da 10 yıl sonra fayans ustası, elektrik ustası, işte çatı tamircisi gibi alanlar çok kıymetli olacaklar ve emin olun günlük milyarlarca TL para kazanacaklar. Bu alanları da değerlendirmeyi, bu alanları da bir daha gözden geçirmeyi, belki içinde bulunduğunuz alana devam etmeyi mutlaka bir gözden geçirin. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.